Herkese yepyeni bir günden, yepyeni bir videodan tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tek hisse tek analiz serimizden devam ediyoruz ve bugünün hissesi Miatek, yani Mia Teknoloji şirketleri olacak. Bugün sizlerle beraber Miatek'in teknik analiz değerlendirmesini yapıp yorumlayacağız. Bakalım gelecek dönemlerde hangi destek noktaları bizim için daha önemli, düşüş devam edecek mi, dönersek hangi destek noktasından döneriz, bunların hepsini değerlendirip yorumlayacağız. Sizin de elinizde Miatek hissesi varsa sizin de yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Sizin de değerlendirmemi istediğiniz hisseleriniz varsa aynı şekilde yine aşağıya yorumlara yazabilirsiniz. Videolarımı beğeniyorsanız ve videolarımın devamlılığını istiyorsanız da bir beğeni atmayı ve abone olmayı da unutmazsanız çok sevinirim. Elimden geldiğince sizlere destek olmaya çalışıyorum. İsterseniz gelin sizleri de daha fazla bekletmeden hızlıca videomuza geçelim. İlk olarak arkadaşlar yakın zamanda bir Miatek videosu yapmıştık ve demiştik ki destek noktamız bizim otuz beş otuz altı bantları aralığı ve bu nokta bantları aralığından önemli ölçüde tepkiler alabiliriz demiştik. Tam olarak videoyu çektiğim tarihi hatırlamıyorum ama hemen kontrol edip geleceğim size kaç T L bantlarında olduğumuzu. Tam bakın otuz sekiz T L bantlarındayken demişim ki buradan bir kedi sıçraması görebiliriz. Buradan bir tepki alımı gelebilir. otuz yedi bantları, otuz altı bantları çok önemli bir destek noktası olacaktır demiştik ve buradan gelen bir tepkiyle beraber yüzde yirmi beşlik bir yükseliş yakaladık. Ve dedim ki tam olarak eğer buradan gelecek bir tepkiyle yükselirsek ve şu direnç noktasının üstünde bir gün kapanışı yaparsak, yani kırk beş T L'nin üstünde bir gün kapanışı yaparsak Miatek için artık düşen trend bitmiştir ve kendini toparlamaya başlayabilir dedik. Ancak Borsa İstanbul'un da düşmesiyle beraber tekrardan bu tepki satışları devam etti ve aynı şekilde aşağıya düşüşler sert bir şekilde başladı arkadaşlar. Yine aynı şekilde o destek noktasına kadar bizi esnettiler. Şu anda da gördüğünüz gibi en alttaki destek noktamıza kadar, yani otuz beş bantlarına kadar bir düşüş yaşadık ve buradan önemli ölçüde tepki alamadık. Buradan alacağımız önemli ölçüdeki tepki arkadaşlar ileriki dönemlerde eğer BIST yüz endeksinde toparlamasıyla beraber kırk beş bantlarına kadar çıkartır ve bizi bunun üstünde tutarsa artık sırasıyla gideceğimiz noktalar bahsettiğim gibi elli bantları olacaktır. İlk olarak elli bantlarından bir satış yiyebiliriz. Onun da geçmemizle beraber direkt elli sekiz ve onun üstünde artık zirve noktalarına kadar teker teker gitmemiz beklenebilir. Özellikle bedelsiz sermaye arttırımı sonrası büyük bir düşüş yaşadı. Çünkü gerçekten kısa vadede çok yüksek karlar elde ettirmişti ve burası bildiğiniz bir kar realizasyon bölgesi oldu arkadaşlar. Bakın yüzde elliye yakınlık bir düştü ve gerçekten yatırımcılarına kısa zamanda çok büyük zararlar ettirdi diyebiliriz. Yani şuradan alan bir insan için yüzde ellilik bir zarar gerçekten kaldırılamayacak bir zarar potansiyeli diyebiliriz. Eğer olur da BIST yüzdeki düşüşler derinleşirse arkadaşlar bir alttaki destek noktamız otuz bantları olacaktır. otuz bantları bizim için hem trend dönüm noktası anlamında olsun hem de bir sonraki destek noktamız anlamında olsun önemli bir destek noktası olacaktır. Zaten bunun altı arkadaşlar bakın yirmi T L'lere kadar uzun bir boşluk. Yani gerçekten BIST yüz endeksinde büyük bir olay olmalı ya da büyük bir düşüş olmalı ki bu noktalara kadar düşsün. Ancak ben düşünmüyorum ki bu noktanın altına esneyip buralara kadar gelsin. Yani yirmi sekiz otuz bantlarına kadar belki kötü olaylar olur. Seçim döneminde esneyebilir. Ancak bu destek noktası bizim için çok önemli bir destek noktası. Şu an otuz beş otuz altı bantları aralığı bizim için hayati önem taşıyor arkadaşlar. Elinde Miatek hissesi bulunduran arkadaşlar için yani ekleme yapılabilecek noktalar olarak değerlendirilebilir. Tabii ki sizin risk politikalarınızı bilmiyorum ama olur da bahsettiğim gibi kırk beş bantlarını geçersek biz düşen trendi kırmışız demektir ve düşen trendi kırmamızla beraber arkadaşlar artık rahat bir tekrardan boğa dönemine, yani yükselen trend dönemine girebiliriz demektir. Özellikle kısa dönemde mikro temelli destek noktalarına bakacak olursak da arkadaşlar en önemlisi burada hareketli ortalamaların takibidir. Hareketli ortalama beş ve sekizin üstüne çıkarsa kendini rahatlatmış ve yükselme dönemine tekrardan girmiş demektir. Bakın burada üstüne atmasıyla beraber hemen bir yükseliş trendine giriyor ve hareketli ortalama iki yüz otuz üç ve ellinin üstüne de çıkmasıyla rahatlamış demektir. Yani bu hisse için şu an değerlendirilebilecek pek bir şey yok arkadaşlar. Önemli ölçüde bir düşen trend pozisyonunda aşağı noktalarda kendinize destek noktası belirleyip ileriki dönemler için karlılık bekleyebilirsiniz. Şirket gerçekten hem yatırımlar olsun hem teknoloji hem de ileriki dönemlerde teknolojik yatırımlar anlamında çok önemli bir şirket. Yani şu an düşüyor diye ileriki dönemlerde de kar elde ettirmeyeceği anlamına gelmiyor. Şuralarda da çizdiğimiz direnç bölgeleriyle arkadaşlar bu bant aralığında bir aşağı bir yukarı bir aşağı bir yukarı gitmesi beklenebilir. Şu zaten direnç noktamız elli beş bantları bizim için çok önemli bir direnç bandı olacaktır. İleriki dönemlerde de tekrardan Miatek hissesini değerlendirip yorumlarız. Sizin de değerlendirmemi istediğiniz hisseleriniz varsa yine aşağıya yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Böyle hisselerde en önemli nokta dip noktasını tahmin edebilmektir ve bence dip noktası da Miatek için bu bant aralığı olabilir arkadaşlar. Buralarda uzun zaman eğer bir sirkülasyon ve toparlanma dönemi geçirirse Miatek hissesi için artık gelecek dönemlerde güzel karlar bekleyebiliriz. Sizin de elinizde Miatek hissesi varsa arkadaşlar sizin de yorumlarınızı merak ediyorum, aşağıya yazabilirsiniz. Videolarımı beğeniyorsanız ve videolarımın devamlılığını istiyorsanız da bir beğeni atmayı ve abone olmayı da unutmazsınız. Çok sevinirim. Herkese bol kazançlar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın.